Dünyanın en yetenekli futbolcularını düşünün. doksan dakika boyunca top ayağında kalan süre totalde çok düşük olacaktır. Dolayısıyla topla neler yaptığın kadar topsuz oyunda neler yaptığın çok önemli. Pozisyon bilgisiyle ilgili kendini geliştirmek isteyen futbolcu kardeşlerim. Futbol ne kadar hareketli olduğunuzla alakalı bir oyundur. Kendi ve takım arkadaşlarına alanlar yaratma ve o hazırladığın boşlukları takım olarak doğru zamanlarda kullanmakla alakalıdır. Çevremde görüyorum, bana bu soruyu soran oyuncular oturup doğru düzgün maç bile izlemiyorlar. İzleseler bile sadece golleri ya da özetleri izliyorlar. Kaldı ki sekiz gollü bir maçın özetini dört dakika yayınlayan kanalları göz önüne alırsak bu çok saçma. Senin de bol bol maç izlemen gerek. Sadece özetleri değil, doksan dakika maçı izlemen lazım. Mevkinde oynayan oyuncunun sadece topla değil, topsuz oyunda neler yaptığını çok iyi analiz etmelisin. Mevkinin en iyi oyuncularını doksan dakika izlemeye çalış. Sadece topun olduğu yerde değil, topun olmadığı yerde de olsun gözün. Yaptığın destekler, savunma ve hücum anlamında, bindirmeler, yarattığın alanlar, topsuz koşular belki de takımına maçı kazandıracak. Dolayısıyla mantaliteni geliştirmek için kesinlikle doksan dakika bol bol maç izlemelisin ve mevkinde oynayan oyuncuların topsuz neler yaptığına dikkat etmelisin.